Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. BIST 100 ile ilgili kısa bir teknik analiz çalışmamız olacak. Daha çok genel çerçevede dış piyasadan bahsetmek istiyorum size. Şimdi son dönemde birazcık piyasadaki oyuncuların dinlenme zamanı diyebiliriz size. Şimdi genel itibariyle baktığımız zaman ABD'deki verilere baktığımız zaman bugün yatay bir seyir var. Birazcık kar satışlarının da olduğunu görüyoruz Avrupa bölmesinde. Şimdi genel itibariyle önümüzde bir teşvik paketi beklentimiz var. Bu paketin de artık yavaş yavaş hazır olduğunu anlamaya başlıyoruz. Neden? Tahvil faizi yükselmeye başladı. Tahvil faizi neden yükselir? Şimdi onu da size izah edeyim. Bu da size bir anekdot olarak kalsın. Şimdi ellerinde tahvil olan yatırımcılar belli bir faiz karşılığı bu tahvili elinde tutuyorlar. Ve ama bunun haricinde bu elde ettikleri tahvilin faizinin haricinde bir de tahvilin değeri var. Şimdi tahvil faizinin önümüzdeki dönemde yükseleceğini neden yatırımcılar beklenti içine giriyor? Şimdi 2018 yılında %3 seviyelerindeydi. Şu an %1,20 civarlarında Amerika'da tahvil faizi. Şimdi hazine borçlanacak ya, şimdi 1,9 trilyon dolarlık bir teşvik paketi gündemde. Şimdi bugün teşvik paketi hazineye ekstra bir yük oluşturacağı için tahvil faizinin yatırımcılar kısa vadede yükseleceğini bekliyor. Bu şekilde bir beklenti içine girdikleri zaman da ne yapıyorlar? Ellerindeki tahvilleri düşük faizli, daha önceden düşük faizle temin ettikleri tahvilleri ellerinden çıkartmaya çalışıyorlar. Şimdi onlar ellerindeki tahvili hepsi birden çıkartmaya çalışınca tahvilin değeri düşüyor. Tahvilin değeri düştüğü zaman da faizi yükseliyor. Şimdi adamların bunu yapmaktaki amacı ne? Kısa vadedeki düşük faizli tahvillerini ellerinden çıkartabilsinler ki beklentileri olan yüksek faizli tahvile geçebilsinler. Yani bu yüzden kısa vadede tahvil faizinin bu şekilde yükselmesi artık ABD'deki teşvik paketinin yavaş yavaş yakınladığını gösteriyor. Bu da zaten Mart ayı içinde gerçekleşmesi beklenen bir durum açıkçası. Şimdi ABD'de de bugün perakende satışlarının oranları açıklandı. Şimdi geçen ay, düzeltiyorum, Aralık ayında %1 seviyesinde negatif bir açık geldi veri. Ocak ayına baktığımızda %1 civarında bir artı beklentisi vardı. %5.3'lük bir büyük bir artış gerçekleşti. Bu baktığınız zaman tüketici harcamalarının yüksek oranda arttığını gösteriyor ama bunun da kısa vadede enflasyonist bir etki yaratması beklendiği için tabii bahane bunlar, çok önemli şeyler değil. Asıl da önemli olan kısa vadede piyasadaki birçok şirketin bilançolarının yavaş yavaş gelmeye başlaması ve zaten teknoloji hisseleri ve birçok primli beklentileri çoğunu satın almış. Yani çünkü biliyorsunuz bu piyasada böyledir. Güzel bilançosu gelmesi beklenen şirketler zaten öncesinde beklentiyi satın alırlar. Çok olağan dışı bir kar açıklamadığı sürece de hisse muhtemelen eksiye doğru birazcık kar satışı yer biliyorsunuz. Bu dönemde bununla birazcık karşılaşmak birazcık daha normal. Şimdi Türkiye'de Mart ayı başından itibaren normalleşme süreci başlıyor. 17 Şubat'ta bir görüşme olacaktı.
Şimdi açıklamalar gelecek önümüzdeki günlerde de bu Mart ayında açılma ile ilgili bilgiler bizim önümüzdeki dönemde piyasalardaki canlanmayı da arttıracağından bu bizim için ekstra bir artı olacak. Dış piyasada da aynı bu durumda beklentiler oluşmaya devam etmesi beklenmekte. Şimdi bizim dış piyasanın haricinde kendi iç piyasamızda artık açığa satışta açıldığı için önümüzdeki dönemde kar satışlarının olma ihtimali birazcık daha yükseldi. Yani ani inişler, çabuk toparlamalar bu süreçte çok göreceğimiz şeyler. Şimdi nerede kalmıştık? Halk Bankası'nın artık yargılanma süreci Türkiye'de olma ihtimali oluştuğu için Halk Bankası bugün çok güzel kapandı. Aslında sabah seansında Halk Bankası açıldığında kar satışı geldiyse de %3'te epey bir bekledi hisse ve o sıralarda Bank of America üzerinden en çok satan ikinci kurum pozisyondaydı Bank of America. Eksi 2,5 civarlarındaydı. Ama saat 1 gibi şirket yetkili ağzıyla açıklama yaptıktan sonra yaklaşık 5,6 milyonluk bir alışla hissenin hızlanmasına destek oldu ve şirketin kapanışında 22 milyon lot tavanda alıcı bekliyordu. Önümüzdeki günlerde birazcık daha bu yükselişin desteklenmesi çok mümkün görünmekte. Neredeyse artık ABD'nin bu dava hakkında süreci zaman aşımına uğratmaya çalıştığını görüyoruz. Bu gayet olumlu. İlişkilerin açısından da bu bize çok büyük mesaj veriyor aslında. Benim bugün aslında bahsetmek istediğim bu. ABD ile olan sürtüşmenin bu Halk Bankası davasının siyasi ayağıydı bu çünkü. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş bir şeylerden feragat edildiğini gösteriyor. Bu da önümüzdeki dönemde Türkiye'nin ABD'ye karşı feragat etmesi gereken birkaç takım şeyin de yolunu açmış olacak. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Hulusi Akar çünkü S-400'lere ihtiyaç olmadığı sürece açmayacağız gibi bir açıklama yaptı. Yani aslında bunlar sıcak sıcak karşılıklı birbirine yapılan jestler, adımlar gibi düşünebiliriz. Önümüzdeki dönemde siyasi olarak güzel anlaşmalar yapacağımızı düşünüyorum ben Amerika'yla. Böyle sürtüşmenin çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Vakıfbank'ta da işte aynı şekilde biliyorsunuz en ucuz kamu bankalarımızdandı. Fırsattan istifade herhalde onlar da bugün bir hareketlendirdiler ama şöyle baktığımız zaman yabancının zaten çok fazla işlemi yoktu. Sınırlı bir alım var ama ilk 5 alıcı, ilk 5 satıcı dengesinde yaklaşık 5,5 milyonluk net satıcılı olduğunu görmekteyiz Vakıfbank'ın. İlk kez tarihi bir rekor hacim gerçekleştirdi. Epeydir görmemiştim Vakıfbank'ı bu kadar yüksekte. Birazcık içimi ısıttı daha doğrusu. Önümüzdeki günlerde Halkbank'ın aynı Koza, İpek grubu gibi peşinden gitmesi de bir kısım mümkün.
Çünkü önümüzdeki dönemde Halk Bankası'na gelebilecek bir zararda Vakıfbank'ın da etkilenmesi bekleniyordu. Herhalde bu baskı birazcık gol getirdi diyebiliriz. Şöyle İş Bankası'na baktığımız zaman bugün gerçekleşen bu aracı kurum dağılımı gerçekleşen işlemler, yabancının çok sınırlı satışı var ama hisselerde büyük düşüşler olduğunu görüyoruz. %1, %2'lerde. Ama hacim rekorları kırmadıkları için kısa vadede bunlar bizim çok önemsemediğimiz rakamlar. Önümüzdeki dönemde yani bir aylık süreç içerisinde her şey birazcık daha netleşecek. Dış piyasada kendine geldikten sonra bizim için önemli olan yükselişin altının dolu olması önemli. Bu neyden bahsediyorum? Şimdi Ağbal bizim faiz sıkılaştırmamızın, bu sıkılaştırma döneminin Merkez Bankası'nın devam edeceğini söylemesi bizim piyasalarımızın elini kuvvetlendirdi. Eğer Ağbal önümüzdeki Perşembe toplantısında bir faiz arttırımıyla ilgili 100 baz puanlık bile olsa bir artışla ilgili bir yeşil ışık çakarsa, yani ciddi anlamda piyasaları tekrar bir bankacılık hisselerinde bir hızlı yükseliş başlayabilir. Çünkü geçtiğimiz haftalarda birazcık bankalardan çıkış gerçekleşti. Zaten Merkez Bankası'nın açıkladığı verileri size daha önce burada göstermiştim. O veriler şimdi tekrar güncellenecek Perşembe günü. Tekrar değerlendireceğiz yeni gelen verileri. DİBS'e yani tahvil ve kısa vade bizim enstrümanlarımıza giren nakitin tekrar bir kontrolünü yapacağız. Çünkü DİBS'lere giriş, tahvile giriş devam ederken hisse senetlerinden bir kısım çıkış olmuştu ve ikinci haftada da çıkışın azalarak devam ettiğini görmüştük. Eğer bu miktar azalmaya devam ederse önümüzdeki destek ve direnç noktalarını biliyorsunuz artık, tekrar tekrar söylememe gerek yok. Dış piyasayla uyumlu olmaya devam edeceğiz. Ama gördüğünüz gibi piyasamız düşmeye meyilli değil. Önümüzdeki dönemde yükselişini devam ettirecek. Mutasyonla ilgili gördüğünüz gibi herhangi bir problem artışı gözükmemekte. Yani bu kadar ciddiye alındığını düşünmek için birazcık bu devletin de bu açılışları, ekonomiyi açmak için, insanlardaki bu baskıyı kaldırmak için pozisyon yaratacaklarını sanmıyorum açıkçası. Yani mutasyon da demek ki kontrol edilebilir bir durumdayız şu anda. Bu yüzden önümüzdeki günlerde okulların açılması, iş yerlerinin açılması, kafe, restoranların ülkenin hem ekonomisi için iyi olacak hem de esnafımız için harika olacak. Umarım önümüzdeki günlere kadar sabredebilirsiniz. Birazcık bu aralar dinlenin sadece. Piyasayı izlemek sizi çok moralli yapmaz. Piyasanın her gün düşmesi kısa vadede bizim için çok önemli değil. Yani her şeyi alıp satmaya çalışmayın. Uzun vadeye adapte olun. Uzun vade dediğim birkaç hafta. Size sadece uzun, yani şu dönemde söyleyebileceğim bu. Uzun vade dediğim sadece birkaç hafta. Birkaç hafta birazcık daha sabredin. Piyasa tekrar yerine otursun. Şu teşvik paketi gelsin. Hem stres yaşamazsınız hem de elinizdeki parayı kaybetme riskiniz birazcık daha azalır. Çünkü göreceksiniz birkaç hafta sonra her şey tekrar düzeldikten sonra tabii ki piyasaların tekrar moral bulup yükseldiğinde elinizdeki birçok hissenin tekrar yerine geldiğini ve kâra geçtiğini göreceksiniz. Sadece çok riskli hisselerde durmamanız kafi. Tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar, iyi haftalar.